Türkiye bir değerini, Trabzonspor'da bir taraftarını kaybetti bu hafta. Kuzey'in oğlu Volkan Konak hayatını kaybederken hayatına kazıdığı bordo mavili renkler onu unutmadı.
Oy Trabzon, Trabzon'da koynuna daldım. İnce dokunmuş keten su, kokladım sardım.
Trabzonspor evladını uğurladı. Her yıl Trabzonlu taraftarlara sayısız bilet gönderen
Sizin uşaklar e, mutlu olsun diye Trabzon'a kombine bilet gönderiyormuşsun. Yüz çocuğa ama tek şeyle, sakın küfür etmeyeceksiniz.
Küfür etmeme şart. Takıma kuvvet olmalı, moral vermeleri lazım. Ee, yüz tane kombine alıyoruz.
Trabzonspor için marşlar besteleyen Volkan Konak'ı Bordo Mavi ile anıyoruz.
Şu tavan renkleri birçok renge dönebiliyor. Yani kırmızı da oluyor.
Değişiyor sürekli. Süper.
Ee, bak bordo mavi yaptım. Yani benim renklerim.
Evet, şu an bordo mavi.
Trabzonspor'un Maçka'sında dünyaya geldi bin dokuz yüz altmış yedi yılında. Aynı yıl Trabzon'da kopan bir fırtınanın adı Volkan, diğeri Trabzonspor'du.
Trabzon'um gol gol gol, şampiyonum gol gol gol, Trabzon'um gol, haydi bastı şanlı Trabzon.
Her gerçek Trabzonlu gibi Bordo Mavi'ye gönül verdi Volkan Konak. Kalbi Trabzonspor için attı. Her yıl takımının taraftarlarına sayısız kombine bilet gönderecek kadar çok seviyordu renklerini.
Sizin uşaklar e, mutlu olsun diye Trabzon'a kombine bilet gönderiyormuşsun. Yüz çocuğa ama tek şeyle, sakın küfür etmeyeceksiniz.
Küfür etmeme şart. Takıma kuvvet olmalı, moral vermeleri lazım. Ee, yüz tane kombine alıyoruz. Ee, bir kısmını aileme yolluyorum maç, yani akrabalarıma. Diğerini Trabzon'daki üniversite gençlerine.
Çok sevdiği karavanında da unutmadı Trabzonspor'unu. Karavanının tavanını bordo mavi renklerle süslemişti.
Burası yatak odası. Şu tavan renkleri birçok renge dönebiliyor. Yani kırmızı da oluyor.
Değişiyor sürekli. Süper.
Ee, bak bordo mavi yaptım. Yani benim renklerim.
Evet, şu an bordo mavi.
Müziği onun her şeyiydi. Müziğiyle Trabzonspor'u buluşturduğu Trabzonspor Marşı'nı iki bin on yılında besteledi.
Kuzey'in evladıyız, biz kuzeyden doğarız. Trabzon'um gol gol gol.
Bayram günü kaybettik Volkan Konak'ı. Kuzey'in oğlunu ilk anan kulüp çok sevdiği Trabzonspor'uydu.
Herkesin bir derdi var, durur içerisinde, durur içerisinde.
Trabzonspor, Volkan Konak'ı Papara Park'ta oynanan UEFA Gençlik Ligi çeyrek final maçı öncesi de unutmadı. Bu paylaşımı yaptı Trabzonspor'un sosyal medya hesabı. Trabzonspor'un genç takımının Inter'le oynadığı maç öncesi Volkan Konak şarkıları çalındı tribünlerde. Inter'i yenerek yarı finale yükselen Trabzonspor'un gençleri Volkan abilerini unutmadı. Maç sonrası sevinçte Volkan Konak'ın tişörtü başroldeydi.
Ömür bizi beklemez asla, acelesi var.
Volkan Konak'ın cenazesinde de Trabzonspor'dan izler görmek mümkündü. Hemşehrileri bordo mavili renklerle uğurladı Volkan Konak'ı son yolculuğuna.
Bir kuştu uçtu gitti ömrüm ömrüm, bahardan göçtü gitti ömrüm ömrüm.
Volkan Konak'ın Trabzon'da yapılan cenaze töreninde Türk bayrağına sarılı tabutuna bir de Trabzonspor bayrağı eklenmişti.
Sen kalem ol, ben de kağıt, yaz beni yarim yarim, çiz beni yarim yarim, çöz beni yarim yarim, ah beni beni.
Trabzonspor bir kaplanını daha ebediyete uğurladı. Volkan Konak'a Allah'tan rahmet, Trabzonspor'a başsağlığı diliyoruz.
Oy Trabzon, Trabzon'da koynuna daldım. İnce dokunmuş keten su, kokladım sardım.